Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Beyzanur Artuç. Sizlerle bugün iPhone'a zil sesi nasıl yapılır onu göstereceğim. Evet, başlayalım. İlk önce e, müzik indireceksiniz. Evet, ben Çağatay Atmaz, sen, sensiz benim en derin kuyumu yükleyeceğim. Tabi bunu yüklemek için ilk önce müziği yüklemeniz lazım. Buradan e, video dönüştürücüye gireceksiniz. Evet, şur, şurada. Evet, şurada ilkine gireceksiniz. Sonra şu linki sileceğiz. Bu gerek yok buna. Sonra size böyle bir site çıkacak. Ee, sonra şu üstteki linki alıp şöyle kaydırıp sol tuşla, farenin sol tuşuyla böyle bırakıp video dönüştüreceğiz. Böyle dönüştürüp buraya download yapacaksınız. Yükleyin. Ben yüklemeyeceğim. Benim var zaten. Sonra online M P üç kesici, şarkı kesici, ses tonu kesici falan yazıyor. Evet, böyle. Benim, evet. <clears throat> Evet, böyle bir şey çıktı. Sonra dosyayı açacaksınız. Sonra buradan ee, yüklediğiniz müziği bakacaksınız. Evet, ben Çağatay hemen bakıyorum. Bir dakika. Hemen bakıyorum. Evet, burada. Evet, bunu açıp evet böyle yapıyorum. Eğer telefon zil sesi yapmak isterseniz kırk saniyenin altı olacak. Eğer mesaj yapmak isterseniz beş altı saniyenin aşağısında olması lazım. Evet, ben otuz sekiz otuz dokuz. Sonra şurada iPhone ses tonu yazıyor. Oraya basıp keseceğiz. Evet, şimdi biraz beklememiz lazım. Hadi biraz hızlı. Ben yüklemeyeceğim. Benim var zaten. Ben sizi yükledikten sonra indir diye bir şey gelecek. Onu bastığınızda indir, e, indirir. Evet, ben indirmeyeceğim. Gerek yok benim için. Evet, sonra e, evet girdik. Sonra buradan ses tonuna basıp evet, nerede? Çağatay, Çağatay. Evet, şurada görüyorsunuz. Şurada gelmiş. Ama siz ilk önce buraya yüklemeniz lazım. iTunes'a yüklemeniz lazım. Yüklediğiniz yerden. Evet, onu da gösterdim. Evet, ben şurada yüklemiştim. Benimki şuradaydı. Evet.
Bir dakika. Benimki nerede onu bulmaya çalışıyorum. Evet, şurada benimki. Gördüğünüz gibi böyle bir şey çıkıyor. Sonra buraya atıyorsunuz. Bitti. Attan sonra tekrar şu üst tarafta telefon şeyi gelecek. Telefon, evet, oraya girip ses tonuna gireceksiniz. Tabi sizin burası e, kapa kapalı olacak. Burayı açmanız lazım. Benimki açıktı zaten. Evet, Çağatay görüyorsunuz. Burada var. Ben yüklemiştim. Onun için tekrar yüklüyorum. Sonra buraya şu üst tarafa uygula diyoruz. Ve uyguluyor. Evet. Ondan sonra telefonunuza geliyor. Ee, bunu yaptıktan sonra telefonunuza ayarlara girip zil sesine bakıp orada görürsünüz. Ben onu göstermek istemediğim için göstermeyeceğim. Evet. Bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere arkadaşlar. Ve abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.